Başkanlığı da süratle bu açıklamaya cevap vermiş, Rusların tezlerini beklendiği gibi çürütmüştür. 9 Şubat'ta Rus uçağıyla vurulan askerlerimizin 10 günden beri aynı noktada bulunduğu, 8 Şubat'ta Rus Silahlı Kuvvetler Ateşesi'nin Genelkurmay Başkanlığı'na davet edilerek askerlerimizin yer aldığı noktaların koordinat bilgilerinin bir kez daha verildiği anlaşılmaktadır. Rusya'nın olayı saptırıp hava saldırısının sorumluluğunu dolaylı da olsa Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yıkma çabası bir defa iyi niyetten mahrum, komşuluk hukukundan uzak, ahlaken de sorumludur. Türkiye ile Rusya arasında 12 Ocak 2017 tarihinde imzalanan mutabakat çerçevesinde Türk Silah, Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'de icra ettiği harekata ilişkin bilgiler Ruslarla düzenli ve karşılıklı olarak paylaşılmaktadır. Rusların iddia ettiği gibi yanlış koordinat verilmesi veya akla gelen diğer ihtimaller en azından Türkiye adına mümkün değildir. 24 Kasım 2015'te bir Rus uçağının düşürülmesi ve bir Rus pilotun ölümünden sonra İki ülke arasındaki ilişkiler kangrene dönüşmüştü. Rusya adeta kıyameti koparmıştı. Aylarca Türkiye-Rusya ilişkileri karşılıklı soğumaya terk edilmiş. İki ülkenin peş peşe resleşme ve amburgalarıyla Ankara ve Moskova hattını kapatan bunalım içinden çıkılmaz bir hale gelmişti. Şimdi Rusya askerlerimizi şehit ediyor sonra da pardonla geçiştiriyor. Hatta pişkince üste çıkıp Türk silahlı kuvvetlerini suçluyor.